Spike burada.
Spike A'da düştü.
Jet de buradaydı.
Şurası. İleriyi tarıyorum.
Ya bu sesi buraya ver, tamam mı? Ama geri zekalısın sen ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Son otuz saniye.
DRONUN var. Geri çekil drone'a. Drone at kanka.
Ultim hazır değil.
Bir düşman kaldı.
Bro DRONUN var.
Son on saniye. Spike yerleştirildi.
Lan.
DRONUN var, DRONUN var.
Bro, drone'um var bir tane, biliyorsun değil mi?
Uç bakalım.
DRONUNU kullan, DRONUNU.
Koçum benim ya. Helal lan sana ya.
Sen var ya insan değilsin ha. Çözdün oğlum, çözdün, mal mısın?
Çözdüm çözdüm, bırakma sakın bırakma, çözdüm, bana güven bana güven.
Tek tabanca.
Bırak bırak bırak.
Lan sakin ol ya, helal lan sana.
Asla vazgeçme.
Adam.